Yeni Tipo boş olduğunda bile dopdolu. Yeni Tipo Tofaş'tan.
Merhaba, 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 merhaba.
Yeni Tipo'nun içi o kadar geniş ki, geniş ki, geniş ki. 100'den 0'a 3.25 saniyede. Yeni Tipo. Tofaş servisine geldiğinizde Tipo'yu yeniden oluşturabilecek kadar bol yedek parça bulacaksınız. Yeni Tipo size kavuştuğu için öyle mutlu ki sevinç gözyaşları döküyor. Bu otomobil özel galvanizli koruma altında. Yeni Tipo Tofaş tarafından Türkiye'de üretildi.